Herkese selam arkadaşlar, ben Golben, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 5 tane kart açacağız. Hadi başlayalım. İlk kartımız bu şekilde. Hemen açayım. Şuraya koyalım ambalajını. Salah çıktı arkadaşlar. Şimdi ikinci kartımızdan devam ediyoruz. Tekrardan koyalım şuraya. Şunu da şöyle koyalım. Şimdi Zlatan ve Vinicius Junior çıktı arkadaşlar. Yanlarına koyalım. Sıra geldi üçüncü kartımıza. Bu arada 76 abone olmuşuz. Hepinize tekrardan çok teşekkür ederim. Açamadım. Nasıl bir açıştı öyle? Neyse açtık. Hazır mısınız? Lan! Arkadaşlar pardon da fazladan çıktı ama aynısı. Neyse. Felix çıktı arkadaşlar. Ve Hugo Lloris çıktı. Şimdi dördüncü kartımızda devam ediyoruz. Şeyi açtık mı? Gri renkliyi. He yok. Açmamışız da arkadaşlar. Açamadım. Heh. Şu paketleri açmadan önce şuraya koyalım. Heh. Arkadaşlar bu arada bunu görmeden önce istiyorsanız buna devam edebiliriz. Hani daha çok kart alıp açabilirim istiyorsanız tabii ki. Dün aslında bir tane video çekecektim. Sonra Maradona ve Pele gelince ben birazcık mutlu olduğum için hemen kapattım. Ondan sonra da açmayı unutmuşum. O yüzden onları da size göstereyim zaten. Tekrar da çekebilirim.
Şöyle. Ve Haaland çıktı. Ya unuttum arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle koyuyorduk ya. Ayırıp koydum. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, 5. yani son paketimizde devam ediyoruz. Önce şu bütün kartları şöyle koyalım. Birazcık fazla gittim. Şöyle koyalım, siz hepsini görün. Görünüyor mu? Aynen. Arkadaşlar bu arada bir şey daha göstereceğim. Bir saniye. Arkadaşlar bu kutuda da futbolcu kartları var. İstiyorsanız bunu da yani hepsini gösterebilirim. Bütün futbolcu kartlarını gösterebilirim. Şimdi son yani 5. Paketimizde devam ediyoruz. Hemen açalım. Hadi bismillah. Açamıyorum. Neden öyle oldu? Heh. Pardon arkadaşlar. Kusura bakmayın. Elim çarptı. Açtım. Açamadım. Çok güzel açıyorum. Hadi çık artık. Ya. Hele şükür. Ambalajı koyalım. Şimdi İnşallah güzel şeyler çıkar. Son iki. Çok heyecanlandım. Biraz buruşuk ama olsun. Bakamayacağım. Açtım. Ve bunlar çıkmış arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar dediğim Maradona ile Pele'yi göstereceğim. Bir saniye. Bunlar dün çıktı arkadaşlar. İlk açtığım pakette çıkmıştı hatta. Videosunu belki koyarım o anda çektiğim için. Neyse şimdi biz bunlara dönelim. Dediğim gibi pazartesi istiyorsanız tekrardan alıp çekebilirim. Bu sefer daha fazla alabilirim ya da aynı alırım. Şimdi neler çıkmış? Tekrardan bir bakalım. Muhammed Salah ve Navas. Zlatan İbrahimovic ve Vinicius Junior. Hugo Lloris ve Felix. Yine aynısı. Felix ve Hugo Lloris. Bunlar içe çıkmışlardı ama farklı çıksa daha güzel olurdu. Bunları yanlışlıkla yırtmıştım. Ve en son açtıklarımız. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Azıcık ucundan gitti ama bir şey olmaz. Benim bütün kartlarım bitti arkadaşlar. Açacağımız bütün kartlar bitti. Devamını istiyorsanız dediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.